Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Bugünkü videomuzda parkur serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugünkü yarışmacılarımıza ve serimizde bize eşlik eden dostlarımız yine önceki videomuzdan aynı kişiler var. Fakat farklı isimleri de görüyoruz. Pandix,
Bir sorsana neden içiyorum? Neden? Tamam, neden? Ne neden?
bir dakika. Ahmet Pinkman. Yo, önceki videoda vardı. Sana özel editlerim de vardı. Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda konseptimiz biraz farklı oldu. Girişimiz için de bütün emektar arkadaşlarımız için teşekkür ederiz. Çok uzatmadan ödüllü parkurumuzun ödüllerini açıklayalım. Birinci kişiye 1,5 milyon, ikinciye 800M, üçüncüye de 750M, yok özür dilerim 500M olacak şekilde ödüllerimiz var arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Başlayabilirsiniz arkadaşlar. Cubbar yerini al kanka, bir yerden kayıt al.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Tamam abi.
Bir köşeye geçsen daha şey olur.
Ben şuradan kayıt alıyorum bir. Ya da şuradan şuradan.
Daha geniş bir kayıt olur. Buna göre.
Şuradan. Alıyorum ben aga, başlıyorum.
Pandix çok güzel ilerliyor ama.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Speed'i kapayalım mı? Yoksa onu bilerek yaptık.
Yo yo dursun, speed dursun.
Yok.
Çok güzel.
Speed bilerek yaptık.
Steve çok güzel ilerliyor. Pandix. Çok uçtu.
Aga be.
Şu an Pandix en önde birinci sırada ilerliyor. Derken.
Düştü.
Bu arada arkadaşlar sadece bir checkpoint var. Ve birinci checkpoint fake checkpointlerin arasında da yer alıyor.
Checkpoint.
Bilginiz olsun.
Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Parkurda yaparken çok stres olmayın arkadaşlar. Sakin sakin.
Pandix. <laughs> Ya abi
O yukarıdaki kim? Ha, Cubbar'mış.
Ben bir şey diyeyim mi? 2-3 saat daha önce yaparız burayı.
Yok ya, eğer gerçekten zorlanacak bir Nirvana'ya gelirlerse hani 10 dakika falan geçerse yine yardımcı olacağım büyük ihtimal.
Ya oğlum önceki şey gibi olmasın ya.
Arkadaşlar burada çok fazla zorlanmayacaksınız aslında. Burada bakın.
Amına koyacağım ya. Bir siklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Anan dur, özür dilerim.
Aga Pandix elini mi aldı?
Senin kafanı sikeyim.
İyi gidiyor.
Hadi.
Arkadaşlar bakın burada size bir tüyo vereceğim. Merdivenlerin boşluk kısmından atlamayın. Merdivenlerin üstüne gelin arkadaşlar. O boşluklarından atlarsanız
Ona göre yapmayacak.
Hayır.
düşersiniz. Tamam, güzel.
Pandix güzel gidiyor. Pandix bu işi biliyor ya. En ileri Pandix geldi.
Bakalım. Oha, Pandix size ilerliyor. Bak bunu hiç fark etmedim.
Ne yaptım o senin baban?
Kral hile de yapmadan.
Aha, nazar değdi. Çocuğa nazar değdi.
Hadi be.
Oğlum. Bak Pandix çok güzel ilerliyor.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Ya sen geri zekalı mısın?
Pandix.
Aha, ikisi de aynı anda düştü.
Arkadaşlar burada shift falan basmayın. Yardırın geçin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şey yok ya.
Pandix birinci checkpoint'e adım adım yaklaşan en iyi şu an oyuncularımızdan bir tanesi. Sakin ol Pandix. Çok iyisin.
Arda abi de, vaka vaka Arda abi de Arda abi. Hoş geldin Arda.
Tamam mı kardeşim?
O checkpoint değil mi lan?
Orada moral yükselten yazılar var.
Ve birinci checkpoint'e Pandix ulaştı. Ve Pandix kardeşim bundan sonra sevinebilirsin ama başka checkpoint'imiz kalmadı. <laughs> Bilgin olsun. Biraz da aşağıdaki dostlarımıza bakalım. Evet, güzelsin Steve. Merdiveni tutunmaya çalışmayın. Merdiveni blok olarak düşünün arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Üstüne atlayın sadece. Lan
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Zamana kadar hiç hile yapan yok.
bir high power var da high power'da bir hatasına banlarız artık.
Görmedim yani veya. iPower
Yeter yeter.
öncekinde de
Hepsinin boz. Hepsinin basurla oturmaktan meneyle yan yan otursunlar ibneler.
Yazılara geldi.
YouTube'u
Oy.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Ulan adam izlemeye geldim de düşüyor ya.
en son çıktı YouTube.
İzlemeyeceğim abi.
Kimi?
Pandix izlemeye gelince düşüyor.
Sen izle diyor. Git. Pandix'i zaten o süreden sonra çok hile yapacağını düşünmüyorum. Bak sen biraz üste çık bak. Hay.
Steve. Hadi Steve.
Hay.
Birinci checkpoint'e Steve yaklaşıyor yavaştan.
Oğlum nereye?
Kes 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 kes.
Duvara sürtmemeye dikkat et.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda kalırım.
Öyle hissediyorumdur inşallah. Çünkü hızlı hızlıca gidiyor ya.
Ya oğlum ellerinde imkan varsa gitsinler kendileri hız tılsımları bassınlar. Daha iyi yani, tamam mı? Zaten hız var adada.
Basmak yok bile sayılıyor da. Onu görse görsen direkt banlıyor.
Ahmet. Ahmet.
Hadi be Ahmet.
Yok Çin'de.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım.
Eğer basarsan direkt banlıyor.
Pandik o merdiven yerine tekrar geldi.
Partikül çıkıyor çünkü. Bir ara Steve Multitılsım.
Yapıyorum. Bakın alın düz yol.
Aa Steve. Steve oğlum ne ara geldin?
Asfalt gibi düz yol. Allah belamı versin.
Bir geldi helal olsun.
Pandik
Steve CN.
Steve'i kontrol etsen ben kim? Olim arar. Ya oğlum.
Steve güzel güzel ilerliyor fakat en zorlu bölümlerden Derken çok saçma bir şekilde düştü.
Herif ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Lan şu an. Kanka Space icat edildi yani.
Şimdi hızlı ilerliyor. Geldi gene merdiven tarafına.
Galiba.
Ahmet.
Mercimek, mercimek, mercimek. Benim yeteneksizliğim. Benim yeteneksizliğim.
2,000 years later.
Ahmet kanka burada shift basmayacaksın. Shift basma kankacığım.
Amma boş yapıyorsun ya.
Üst taraftaki arkadaşlar size şöyle bir merdiven koyacağım.
Kendine
Hoş geldiniz, Allah razı olsun.
Canım benim. Bak, yazı var.
Ahmet burada niye kaldın kanka? Steve burada. Hadi Steve kardeş.
Double jump'tan sonra bir iki tane daha şey var. Basamak var. Ondan sonra checkpoint alıyorsun. Bak şurada. Bak şey burada. Double jump şurada. Tamam sen buralara bak, ben üsttekilere gidiyorum.
Şimdi yaparsın.
Pandix.
Bu arada o merdivenden dolayı zorlanıyor Pandik.
Ya.
Tamam bir dakika.
Yardımımız için diyor zaten.
Aa tamam.
Neyse sorun değil.
Ben sana diyeyim o hay açabiliyor olabilir.
Şimdi
Hadi,
ya Aygın yapabileceğine inanmıyorum da zaten ödülü vermem ona fazla. Ahmet hızını kesme. Aynen. Ama biraz
<laughs> Bir yerde dursun. Heyecana gerek yok, sakin ol.
çok
hadi Ahmet.
bir Ahmet
Ödüller bir gün sonra verecek değil mi?
Evet.
Yanlış değil ben. Tamam o zaman kayıttan bakacağım.
Ahmet Pigman de işi çözdü. O da double jump yaparak geçiyor artık.
Kerme hala başta mı?
Alış artık. Öyle birisi yok.
Şey, arkada mı daha doğrusu? Kerme de mi geçti?
Ah be Ahmet.
Yoksa kerme iflas mı etti?
Ahmet oradan devam edebilirsin. Orada checkpoint'in ilerisi oraya düştüysen devam edebilirsin bu arada. İstersen tekrar oraya git yani. Yapma aga.
Sana küfretmene bile gerek yok. Sen denetleyici.
İstersen o tekrar düştüğün yerde bir dur düşün öyle. Aa Pandix yaptı.
Nereye lan? Aa çok iyi.
Pandix geçti sen neler yap mükemmel.
Bekle Pandix. Şimdi. 4 tane şansın var kanka Pandix.
Burada.
4'ten 4'te bir şansın var. Bir kapı seçeceksin. Merdivenlere tutunmak zorundasın. Çünkü biz burayı kapatacağız. Hani çıkman için. Tamam mı? Bilgin olsun. Bir tane kapı seç.
Burayı mı seç?
1, 2, 3, 4. Kararını ver. Belki burası.
Ahmet ve 25 saniye.
4'ü mü seçeceksin? 4'ü emin misin? Bak son kararın mı? 3'ü seçiyorsun.
Ahmet
3.
atla. Bir
Hay. Seç, istediğini seç.
1, 2, 3 mü?
As. Oha nasıl atladı lan? Çok iyi. Amına koyayım.
Pandix!
Pandix bitirdi.
Pandix birinci oldu.
Ama hak etti bu arada. Çok çabaladı.
Aman
Geldi mi? Dur dur.
değil mi?
Bekle.
Emin misin?
Steve.
Emin misin? Son kararın.
Yerinde olsam buna gelirim bak Steve. Bak burada adam farklı kanka. Ya buysa?
He, burada adam farklı bak. Ya buysa ya 2 ise ya 3 ise.
Kanka bak 4 de olabilir bak.
Aga biz sana bir şans daha veriyoruz. Ya burada atlarsan, en başa gidersen ne yapacaksın kanka? Bir şey diyeyim mi?
Son kararım mı?
Neyse.
Steve.
Son kararın mı Steven?
Emin misin?
Emin misin Steven?
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki, nasıl böyle?
Bak merdiveni kaçırırsan bir daha dönüyorsun ha. Bir daha buraya gelmek yok.
Yani. O zaman sen bilirsin. Biz sana gerekli şansı sunduk. Aga bu niye bir tek?
Ve Steve de ikinciliği aldı arkadaşlar.
Helal olsun. Ben bir şey diyeyim mi?
Ve şu an kalan oyuncularımız arasında üçüncülük belli olacak. Eğer ki o kim gidiyor lan oradan? Ha Cübbar sen gidiyormuşsun.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ahmet. Üçüncü olma şansı şu an en yüksek sende kardeşim.
Sakin ol. Sakin ol.
<clears throat>
Sakin ol. Relax.
Oğlum sen sakin ol deme amına. Ben daha çok strese giriyorum. Yarışmacı değilim ama.
Ve Ahmet geldi bu arada.
Nereye geldi?
Şuraya dördünden biri.
Ahmet. Şimdi bak.
Sakin.
4 tane kapı var. Dördünden birisini seçeceksin. Tamam mı? Seçeceğin kapı 3 tanesi yanlış, bir tanesi doğruyu götürüyor kanka.
Hangisi?
Yoksa aşağıya çuvallıyorsun.
Düşün. Hislerini kullan. Düşün.
PvP turnuvası biz de yapabiliriz belki Çınar. İyi ki bunu aklımıza getirdin.
Aga ne yapalım biliyor musun? Daireden son çıkan kazanır falan yapalım.
Aha, çok iyi fikir lan.
Mükemmel. O şeyi yaparız mı? Mantıklı yani.
Ve
Ahmet. Ve üçüncüsü de.
üçüncümüz de Ahmet.
Helal lan.
Üçüncümüz de belli oldu arkadaşlar. Çınar ve gelebilirsiniz Çınar.
Haberimizi.
Gel gel. Yukarı çıkabilirsiniz dostlar.
Bak, ben kaydı başlatıyorum.
Burası Kurtlar Vadisi.
Evet. Burada bütün katılımcı arkadaşların eline koluna sağlık. Katıldığınız için gerçekten teşekkür ederim. Katılan ilk üç arkadaşımız konuşmak ister misiniz peki sesli de? Birinci olan öncelikle kimdi? Fandix. Yorumla konuşmak ister misin kanka? Mikrofonu açabilirsin. Gördüm.
Ha, alo
Hadi konuş bakalım kardeşim.
abi,
Efendim abi.
şey, ilk başta çok sinirlenmiştim gidemediğim için.
Evet.
Hırslandım. Ben birinciliği ilk başta dördün, üçüncü kapıda aklımda kaldı. Sonra birincilikle birincilik birle birinci kapıyı seçtim ve birinci oldum. Çok heyecanlıydım bir de. Elim ayağım titreyerek yaptım.
Bu işte bir de bir puşluk var ama ben çözemedim. 3 kişi de aynı kapıyı seçti ama nasıl oldu bilmiyorum.
Abi bence baktılar. Alttan bakanlar olmuş da olabilir.
Olsa bile göremez kanka.
Hayır.
Abi şey abi heyecandan konuşamıyorum ya.
Tamam, 1,5 milyonla ne yapacaksın?
Ha, abi biriktireceğim. Lapis SP alacağım.
Salih nasılsın? Standart.
Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ahmet, seni yorumunu alalım. Dayı bu herif haloya benziyor ya.
<chuckles>
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor dostum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlayabilir miyim konuşmaya?
Başlayabilirsin.
Yani ben fazla uzun konuşmayacağım. İlk başta yapamayacağım sandım. Çok takıldığım yerler oldu. Ondan sonra biraz öndekilere baktım nasıl yapabilirim falan filan diye yani üçüncülüğü aldım.
Eline koluna sağlık. Herkes çok zorlandı. Parkuru ben de elimden geldiğince kolaylaştırmaya çalıştım da. Yapamayanların eline koluna sağlık bu arada. Söyle.
Sen o yıllık parkurcusun zaten, bize göre zor.
Ya şöyle, biz eskiden beri parkur yapardık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu arada parkur kazanamayan arkadaşlar hiç şey hani sıkıntı etmesin. Onlara da katılım ödülü zaten vereceğiz. 150, 150M veya 200M tarzı. Veya istedikleriniz başka bir şey varsa onu da verebiliriz. İlk üç olan arkadaşımız şifrelerinizi alabilir miyiz artık? Elinizdeki kağıtlara bakalım duruyor mu?
İlk üç arkadaş.
Abi ikinci Steve konuşmayacak mı?
Steve konuştu ya kanka.
Ha. Olsun. Abi bir de ilk başta dediğim gibi birinci belli dedim.
Steve sen konuşmadın mı kanka?
Konuşmadı abi.
Bir dakika. Konuşma kimdi ama?
Abi
İsimleri ben tam hatırlayamadım çünkü hafızamda pek yapamıyorum.
Abi şimdi ben bu parkura çok gıcık oldum. En sevmediğim yerler buzdu zaten. Kayıyorum düşüyorum kayıyorum düşüyorum. Ona çok sinir oldum. En sonunda Pandix'e baktım nasıl geçiyor diye onu örnek alarak geçmeye başladım. Orada
Peki açtığın fly'lar ne olacak kanka?
ya onları bazen eğim çarpıyor böyle hızlı basın diye.
Evet.
Elin çarpıyor. Tamam.
Elin çarparak yukarı gidiyordum. Tamam.
Ama birkaç blok geri indim ama.
Tamamdır. Olsun kardeşim. Önemli değil. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün yarışmacı arkadaşlarımız için teşekkür ederim buraya katıldıkları için. Kazanamayanlar gerçekten hiç üzülmesin. Onlara da güzel bir ödül vereceğiz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Pandix şöyle hile yaptığı gerekçesiyle parasını vermeyelim diyelim be.